Merhaba arkadaşlar. Tekkit Lite. Merhaba arkadaşlar, yani Tekkit Lite. Bugün sizlerle Tekkit Lite oynuyoruz. Birinci bölümümüzü çekiyorum. Tekkit Lite'da baya baya bir modlar var. Onun için büyük bir ev yapıyorum. Bunun yarısını canlı yayında sundum. Canlı yayında olması lazım. İşte görmediğiniz yerleri. Neyse. Tekkit Lite bölüm birdeyim. Kal şey e, yapıyorum evi dediğim gibi şimdi. Evimi bayağı büyük yapacağım çünkü içinde bayağı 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 bir modlar var. O modları işte aktif etmek için onlar gerekiyor. Şu gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir mod var şöyle. Bunların hepsini yapacağız. Hepsini. O yüzden bunların hepsine gereken maden. Bakın altın falan. Hepsi madenle oluyor. Başka hiçbir şeyle olmuyor. Bir de odun, taş. Başka hiçbir şeyle olmuyor. Hepsi maden Minecraft'ta. Yani hepsini madenle yapın. Yani yapmanızı tercih ederim. Ve ev yapmak çok sıkıcı. Ben video durdurup mu yapsam? Ne aklıma geldi. Neyse video durdurmayayım. Nasıl yaptığımızı görün. Ve işte dediğim gibi Tekkit Lite birinci bölüm çekiyorum. O yüzden kasabilir. Gece oluyor. Ve peaceful olduğumu düşünüyorsanız, yani niye hiç acıkmadı derseniz, parlak görünüyor ama siz görebiliyorsunuz. Ben göremiyorum ama. Şöyle. Şöyle. Bak gene aynı odun geldi. Odun yetmeyecek mi ya? Ve Yahya Demirbaş skiniyle girdim. <laughs> Bakın Yahya Demirbaş. Neyse. Burada command block var mıydı? Lan. Neyse yokmuş. Command block olsa bir tane tuşa basınca şey açılacak. Evinize hoş geldiniz yazısı çıkacak da bayağı bir gece oldu. Yani anlatamam. Canavarlar. Bakalım canavarların bir sesini kısayım, canavarların sesi yok. Şöyle evimi yapayım.
Allah'ım. Toggle daha falan yapacağım. Dikten şimdilik peaceful'da bir de. Şu yağmur keseyim ben. Ah çıktım. Umut. Neyse yok hile sanırım. Hile kapalı kalmış. Neyse. Yağmurun sesi keşke kapansa ya. Dur, time set day. Yok, o da olmaz. Konuşma taşı mı? Heh. Tamam, senin day. Tamam. Güle güle yağmur. Sen... Bir altmış dört kaldı. <laughs> Biraz daha kesmeye gideceğim. Ama şimdilik bize yeterli. İki duvar kaldı. Ya da yeterli değil, bilmiyorum. O kadar dandik dundik bir ev yaptık, daha yeterli değil yani. Daha büyük evleri de yapacağız. Evet. Keşke çantamda sırf odun, odun olsaydı. Ne güzel olurdu değil mi? Bir on yedi çarpılık ev. Çok efsane olur. Tamam, yeterli yeterli. Ya toggle downfall yapıyorum. Downfall. Heh. Toggle downfall. False. Kapanmış zaten. Eee tam yesin lütfen. Ve evet, tam olmuşum. on tane daha artmış. Şimdi torçlarımı koyayım. Bam. Tamam. Üst için bayağı bir odun gerekiyor. Hayır. Arkadaşlar bugünlük Tekkit Lite bölümümüz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Yarınlarda görüşürüz diyorum.